Yoğurt hakkında yapılan son birkaç çalışma yoğurdun meme kanseri riskini azaltabileceğini gösterdi. İnsan vücudunda yaklaşık on milyar bakteri yaşıyor. Bunların çoğu zararsız, hatta bağırsakta yaşayan çoğu bakterinin de vücudumuz için eşsiz görevleri var. Bunlardan biri de immün sistemin düzgün çalışmasına katkıda bulunmak. Modern yaşam koşullarıyla azalan ve yerini zararlı bakterilere bırakan bu mikroorganizmaları yerine koymanın en etkili ve en ucuz yöntemlerinden biri ev yapımı yoğurt yemek. Zira bu dost bakterilerin azalması halinde meydana gelen kronik enflamasyon, meme kanseri de dahil olmak üzere birçok kanserin oluşmasına katkıda bulunuyor. Bu nedenle de özellikle ev yapımı yoğurt tüketimini bu dost bakterileri desteklemenin en iyi yollarından biri olarak görebiliriz.